Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle sıcak havalarda serin serin içebileceğiniz ev yapımı çilekli milkshake tarifiyle geldim. Büyük küçük herkesin seveceği bir içecek. Hemen buyurun çilekli milkshake tarifimizin yapımına geçelim. Ben derin dondurucuma iki adet muzumu dilimledim, doğradım. Böyle buzdolabı poşetlerine koyuyorum. Çileklerimi de aynı şekilde yıkıyorum. Derin dondurucuma kaldırıyorum. Ev yapımı dondurmalarımda, ev yapımı içeceklerde, meyveli içeceklerde pratik bir şekilde derin dondurucumdan çıkartıyorum. Ve dondurmamı, içeceklerimi hızlı bir şekilde elimle altında hazırlamış oluyorum. Hemen yapımına geçiyoruz. Şöyle buzdolabı poşetimizi açalım. Derin dondurucudan çıkarmış oldum. Şöyle bir yemek tabağı dolusu çileğimi tabağıma aktarıyorum. Geriye kaldı. Mesela bununla da bir sonraki videomda çilekli dondurma yapacağım. Ve iki adet muzumu da dilimlemiştim. Şöyle muzumu da tabağıma aktarıyorum. Buzlu olursa daha iyi. İçeceğiniz buzlu buzlu serin bir fresh bir tadı oluyor. Ve dört yemek kaşığı dolusu vanilyalı dondurma kullanacağız. bir su bardağı süt ve iki yemek kaşığı toz şeker kullanacağız. Meyvelerimizi robotumuza aktarıyoruz. Sürahi blenderımıza dilimlemiş olduğumuz muzlarımızı ilave ediyoruz. bir yemek tabağı dolusu çileklerimizi aktaralım. Ardından iki yemek kaşığı toz şekerimizi ilave edelim. bir su bardağı sütümüzü ilave edelim. Kapağını kapatıyoruz ve blenderdan geçiriyoruz. Kapağını tekrar açalım. İçerisine dört yemek kaşığı dondurmamızı ilave ediyoruz. Blenderımızın kapağını kapatalım. Tekrar blenderdan geçirelim. Kapağını kaldıralım. Gördüğünüz gibi iki dakikada milkshake'imiz hazır. Benim şekerlemelerim vardı. Şöyle pembe şekerleme kullanacağım. Balımızı da aldık. Tamamen görsel amaçlı. İsterseniz yapabilirsiniz, ister yapmayabilirsiniz. Bardağımızın ağız kısmını şöyle balımıza batırıyoruz. Ve şekerlememize batırıyoruz. Görseli şahane bir bardak oluyor. Diğer bardağımızı da balımıza batıralım. Şekerlememize batırıyoruz. Bardaklarımızı hazırladık. Hazırlamış olduğumuz milkshake'imizi servis bardaklarımıza boşaltıyoruz. Benim gibi meyvelerinizi dondurup buzdolabınızda hazır ederseniz iki dakikada içeceklerinizi veya canınız ev yapımı dondurma istediğinizde derin dondurucunuzdan meyvelerinizi çıkartıp şahane içecekler, dondurmalar yapabilirsiniz. Çok güzel, içinizi ferahlatacak fresh bir içecek oluyor. Sunumuyla, lezzetiyle harika bir ev yapımı çilekli milkshake yaptık. Nefis, içinizi serinletecek ferah bir tadı oluyor. Çocuklarımızın da severek tüketeceği meyveli milkshake yaptık. İstediğiniz meyvelerden yapabilirsiniz. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.